Evet sevgili seyircimiz, Aşkın Koç'ta Gezi Turu devam ediyor. Tabii ki fuardayız ve fuarın güzellikleriyle sizlerin karşısındayız. Neredeyiz? Tabii ki fuarda acentacıları dostlarımızı geziyoruz, onlarla sohbetler ediyoruz. Ve şimdi hem bir başkan adayı, hem iyi bir dostumuz, hem bir acentacı, yılların acentacısı, yıllarca turizme hizmet vermiş ve artık demiş ki onlara güzel hizmetler verelim, onların sorunlarına eğilelim dedi ve türsab başkan adayı oldu kendisi. Nezih Hacıalioğlu, nasılsın dostum?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bu enerjiyi aldıktan sonra nasıl olabilir? Böyle bir güzel girizgah yaptınız. Ne güzel kelimeler bunlar. Çok teşekkür ederim. Çok nazik.
Gerçekten e, yıllarca hizmet verdin, güzel işler yaptın.
Evet.
Bu zaten başarın, yaptığın başarılar geleceğin teminatı. Şimdi TÜRSAB'a gelmeden önce turizm nasıl gidiyor geçti iki bin yirmi beş?
Ya şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi beş yılı hepimizin malumu bazı siyasi konjonktürden kaynaklı sorunlar yaşadık ama ve lakin biz krizlere alışık bir sektörüz. Türk insanı krizlere çok alışık. Biz otelcilerle, otelciler, otelcilerle, otelci birlikleriyle, seyahat acentaları, rehberler, işletmeler hep beraber bu yükün altından kalktık. Artık önümüze bakmak lazım. Tabii ki geçmişten ders çıkartacağız. Ve az önce çok güzel bir şey söylediniz TÜRSAB'la ilgili. Ben şöyle bir şey izah edeyim. Sadece bir Antalya'dan ve deniz, kum, güneşten ibaret değil ülkemiz. Biz bu turizm girdilerini tüm dünyadan alıp Türkiye'ye aktaracağız.
Evet.
Amacımız da o.
Yani zaten şu anda on beş binin üstünde bir Türkiye'de bir acenta var ve bunlar Türkiye'nin gizli kahramanları aslında baktığımız zaman.
Evet, evet, evet.
Bu kahramanlar gerçekten bazen o kadar çok sorunlar oluyor ki önemli olan bu sorunları çözecek bir merci bazen bulamıyorlar, bazen buluyorlar, bazen eksik kalıyor ama önemli olan bir birlikte bunların çözümlerini bulup Türkiye'nin ekonomisini daha da güçlendirmek, daha da güzel hizmetler verebilmek. Bu konuda türsab adayı oldun. Seni kutluyorum, başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Peki adaylık süreci nasıl gidiyor ve hizmetlerimizde neler ön plana çıkacak?
Ya şöyle söyleyeyim, çok güzel bir şey ifade ettiniz. Sorunlar. Şu anda TÜRSAB'ı sorunlar yönetiyor. Biz sorunları yönetmeyeceğiz. Sorunları çözmeyeceğiz. Biz çözümün kendisi olup öncü olacağız. Dolayısıyla bir sorundan bahsettiğin zaman nedir bu konu? Örnek veriyorum. Siz mevcut başkandan yürüyelim. sekiz sene önceki sorunları tekrar dinliyor. Şimdi insan bir aracın düşünün, araç çalışmıyor. Diyorlar ki ikinci senede çalışmıyor. Üçü, ne yapacaksınız? Bir sorun vardır burada. Biz yönetim, yönetimsel bir sorun var. İlk başta TÜRSAB'ın yönetimiyle ilgili sorunları çözeceğiz. Yani bir organizasyon şemasıyla tabana yayılmış ve tabanın da sesini yukarılarda dile getirebildiği bir sistem. Bu en önemlisi. Bunu yapmadan zaten hiçbir şey yapamayız. Yani bütün üyelerimiz, on dört bin kişi dediniz, çok güzel bir rakam. on dört bini aşağıdan söylüyorum. on yılla çarpsanız yüz kırk bin yıllık bir e, tecrübeden bahsediyoruz. Bu tecrübeyi biz e, sahaya dökeceğiz. Burada tabii ki bütün on dört bin kişinin on dört binde aslına baktığınızda kendisiyle rakip. Yani bir rekabet var ama esas olan konu şu. Bir meslektaşlık da söz konusu. Biz pazarı yaratırken meslektaşlığımızı kullanacağız. Tabii ki pazarı yarattıktan sonra rekabet olacak ama işi aldıktan sonra gene meslektaşlık devreye girecek. Bu şu anda ortada şöyle bir durum var. TÜRSAB'taki on dört bin kişi ayrıştırılan ve kayırılan bir kesim var. Biz bu ayrıştırma ve kayırmayı ortadan kaldıracağız. Ortada bir çatışma kısmı var. Çatışmayı ortadan kaldıracağız. Ne yapacağız?
Birleştireceğiz, bütünleştireceğiz. Ne yapacağız? Çatışan değil, çalışan olacağız.
Aynen. Bir de şöyle bir şey var. Ben tabii ben aynı zamanda benim de acentam olduğu için de yıllardır bunları takip ediyoruz.
Evet, evet.
E, sevgili eski başkan, şu andaki gündemdeki başkanımıza da oylarımızı verdik. Hep beraber onu seçtirdik, destek olduk.
Evet, evet, evet.
E, bunlar aslında bir e, milat olması lazım bazı şeyler. Eksikler olduğu zaman da bunların üzerine gitmek lazım. Bir de şöyle bir şey var. Aslında e, mantıken baktığımız zaman ana konu bu. on dört bin acente, on beş bin acente diyoruz değil mi?
Evet.
Ama her iki sene, üç senede bir bakıyoruz oy vermeye gelen dört bin beş yüz kişi ortalama var.
Maalesef, maalesef.
İşte bu aslında büyük bir yara.
Doğru.
Aslında bu büyük bir kayıp. Neden? Şimdi düşünün, bir dünya, Türkiye'de bir seçim oluyor. Seçime işte seksen milyon, doksan milyon Türk vatandaşımız var. yüzde yetmiş, yüzde sekseni katılıyor.
sekseni aşkın.
Ama yüzde sekseni aşkın vatandaş katılıyor.
seksen. Evet.
Ama bir TÜRSAB'a neden dörtte bir, üçte biri katılıyor? İşte bu aslında kanayan bir yara. Bence on beş bin acentacımızın yüzde yetmiş, yüzde sekseni katılması lazım ki gerçekten onlar da fikirlerini, düşüncelerini söyleyebilsinler ve masaya yumruğunu koysunlar, taşın altına elini koysunlar ve hizmet almak için gerçekten bir şey, bir merci bulsunlar, bir masa bulsunlar.
Şöyle, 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 şöyle bir katkı da, şöyle bir katkı sağlayayım.
Benim görüşüm bu acentacı olarak.
Şimdi lafa gelince on beş bin tane üyeden oluşan bir aileyiz. Ama baktığınızda bir kişinin kararlarıyla yönetilen bir aile şirketine dönmüş vaziyette. Buradan bir verim almamız imkansız. Şöyle de bir şey ifade edeyim. Az önce çok güzel bir şey söylediniz. Ne dediniz? Bu kadar üye var, bu kadar kişi. Yani bizim TÜRSAB'ın asıl görevi zaten üyelerin mesleki gelişimini sağlamak. Ve adı ne? Birlik. E birlik dediğiniz zaten adının üstünde birdir. Yani birlikte hareket etmekten gelir bu işin. Kelimenin kökü de birlikten gelir. Ama şu anda az önce dediğiniz gibi dört binli rakamlar, üç binli rakamlar. Neden dört binli, üç binli rakamlar? Çünkü inanç kalmamış. Neden? Çünkü ben sürekli defaatle söylemiş olduğum bir laf var. Fabrika ayarları, fabrika ayarları. Fabrika ayarlarına döndüğümüz zaman, yani asıl misyona döndüğü zaman, nedir bu asıl misyonu? Yani misyonu Galata Port'ta tramvay durağı yapmak falan değil bu birliğin. İstanbul'un trafiğini çözmek falan değil bu. Salda Gölü'nde balon uçurmak değil. Kendi beş yüz kişilik bir ekibi Kıbrıs'ta tatile götürmek değil. Bak çok basit bir şey söyleyeyim. Genel kurulun kararı uygulanmıyor biliyorsunuz şu anda gündemde. Öylesine kadük açıklamalar var ki bir tane diyorlar ki işte biz sağlamayacağız diyor başkan. Nasıl sağlamazsın? Genel kurul kararı var. Şunu istiyorlar. Genel kurula katılım az olsun. Burada on dört bin kişi bu işi meslek olarak yapıp evine ekmek götürüyor ki üç yıl boyunca bu ekmeği getirdiği şirketin acentasının başkanını seçiyor. Yani aslına baktığınızda bir vizyon çeki seçiyor. Bu umutsuzluk benim adaylığımda zaten yeşerdi. Biz dediğim gibi ilk çıktığımız noktada biz sessizlerin, sessizlerin çığlığı, umutsuzların umudu olmak için yola çıktık ki şu anda Türkiye'nin dört bir yanından gelen tevazu bizi çok ziyadesiyle mutlu ediyor. Bir de şöyle bir şey daha söyleyeyim, tekrar ediyorum. Genel kurula katılım sayısı arttıkça başkanın, mevcut başkanın seçilme şansı az olduğu için şu anda inatla genel kurul kararını uygulamıyor. Bununla ilgili bütçe diyor, niye ödeyeceğiz diyor. Çok basit bir hesap yapalım. Hepimiz matematik bilen insanlarız.
Bahsettiğimiz beş bin kişinin Anadolu'dan geliyor olması da, Anadolu'dan dediğim Trakya ve Anadolu İstanbul dışında beş bin kişinin yirmi bin T L ile basit hesap yaptığımızda yüz bin lira, yüz milyon liralık bir rakam yapar ki bu sadece bu yıl kurulan acentaların kurulum masrafının beşte biri. üç yıl boyunca kurulan, yani sen diyorum ki az önce dedim ya, tramvay durağı yapmaya para buluyorsun. beş yüz tane arkadaşını Kıbrıs'a götürmeye para buluyorsun. Bilmem efendim Salda Gölü'nde balon uçurmaya para buluyorsun. Danışmanlarına para buluyorsun. Yok efendim sponsorlara para buluyorsun. B T K mazbata törenine para buluyorsun. Değerlendirme toplantısına para buluyorsun. Üyenin aidatıyla ödemiş olduğu, genel kurulun vermiş olduğu kararı uygulamıyorsun. Ben şöyle söylüyorum kendisine. Desin ki Efeler gibi korkuyorum. Ben genel kurula ulaşım konaklama konusunda üyeler gelirse seçilemeyeceğimden korkuyorum. Biz de diyelim ki başkan bak doğru bir şey söylemiş olsun. Diyeceklerim şimdilik bunlar.
İnşallah, inşallah herkes gelir. Güzel, adil bir yarış olur.
Evet.
İsteyen yani e, tabii ki yani başkanımız hak ediyorsa kazanır.
Adalet dediğim gibi eşitlik istiyoruz, adalet istiyoruz biz. Kesinlikle, kesinlikle.
E, burada bir adayımız daha var. E, bir bayan adayımız, Ay, Ay, Aylin daha var.
Hmm, evet bir arkadaşımız daha var. Kaç aday daha var?
Evet, e, daha yeni de çıkabilir. E, önemli olan burada ya bu bir yarıştır.
Çıkacak tabii ki, çıksınlar.
Yani yarışta insanlar birbirine düşman kesilmemeli. Önemli olan şimdi sen de gelsen, öteki de gelse, Ayşe de, Hasan da, Fatma da gelse herkesin bir ortak kanısı var.
Kesinlikle.
Nedir? on beş bin kişiye hizmet etmek. Ana mevzu bu.
Burada, ya burada diyorum ki ben kendisini de şu anda sizlerin huzurunda da davet ediyorum. Beraber oturalım, hatta sizi yapın, yönetin, hatta türsab T V yönetsin. Beraber konuşalım, projeleri konuşalım, yanlışları konuşalım, doğruları konuşalım. Ama konuşalım, diyaloğa açık olalım. Ben kendi açımdan şöyle söyleyeyim. Biz dersimize çalıştık, biz dersimize şöyle çalıştık. Biz dersimize Türkiye'nin dört bir yanında dolaşarak çalıştık. Biz dersimize bütün sektörün farklı dinamikleriyle çalışarak çalıştık. Ha şöyle bir avantajım var. Ben üç yıldır acentacılık yapmayan bir rakibimle karşı ben acentacılık yapıyorum. Benim sadece türsab üyesi değilim, ben aynı zamanda aktif olarak seyahat acentacılığı yapıyorum. Dolayısıyla konuşacaklarımız da acentacılıkla ilgili olacağı için karşıma inşallah çıkmaya cesaret eder. Öyle söyleyeyim size.
İnşallah. Ben size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tabii ki sevgili seyircilerimiz, gördüğünüz gibi e, sevgili başkan adayımız Nezih Bey yılların turizmcisi, yılların e, bir de TÜRSAB'ta yıllarca yöneticilik yapmış. Altyapıyı, dokuyu çok iyi biliyor ve kime dokunacağını, nasıl yapılacağını, işleyişi nasıl olduğunu inanın bana herkesten çok daha iyi biliyor. Ve o başkanlık koltuğuna e, tabii ki benim gibi yüzlerce, binlerce, on beş bin tane üye inanması, gü- güvenmesi gerekiyor ki o başkan koltuğuna geldiği zaman on beş bin kişi nefes alsın. Güzel bir şekilde herkes istediği şekilde para kazansın, ailesine baksın ve Türk turizminin Türk turizminin en iyi şekilde yukarı çıkması için hep beraber bir çalışacağız.
Evet.
Ne diyoruz? Biz birliğiz, aileyiz. İşte bu aile neyle olur? Sevgiyle olur. Sevgi her kapıyı açar diyoruz. Turumuza devam ediyoruz.